Merhabalar, Hayat ve Eğitim kanalından sevgi ve selamlarımızı gönderiyoruz. Maalesef bir acı haberle karşınızdayız. Ünlü yönetmenimiz Şerif Gören maalesef hayata veda etti. Düşme sebebiyle hastaneye kaldırılmıştı ve acı haberi geldi. Buyurun haberimizin detaylarına geçelim. Türk sinemamızın acı kaybı, evindeki merdivenlerden düşmesi sonucu kaldırıldığı hastanede entübe edilen yönetmen Şerif Gören hayatını kaybetti. Türk sinemasının önemli isimlerinden olan seksen yaşındaki usta yönetmenin kaybı sanat camiasını yasa boğdu. Yönetmen Şerif Gören yirmi iki Kasım'da evindeki merdivenlerden düşmüş, başını yere çarpması sonucu yaralanmıştı. Kaldırıldığı hastanede entübe edilen Şerif Gören hayatını kaybetti. Türk sinemasının önemli isimlerinden biri olan seksen yaşındaki usta yönetmen Şerif Gönen'in evinde talihsiz bir kaza geçirmesinin ardından gelen vefat haberi sanat camiasını yasa boğdu. bin dokuz yüz kırk dört yılında doğan Gören, Kurbağalar, Yılanların Gücü, Sen Türk, e, Türkülerini Söyle, Almanya Acı Vatan, Endişe Deprem, Katırcılar, Amerikalı, Derman, Gelincik, On Kadın, Nehir, Tomruk, Firar, herhangi bir kadının da aralarında bulunduğu çok sayıda filmin yönetmenliğini yapmış Gören, Yılmaz Güney'in senaryosunu yazdığı Yol filmi ile Altın Palmiye ödülü aldı. Şerif Gören on dört Ekim bin dokuz yüz kırk dört tarihinde Yunanistan'ın İskece şehrinde doğdu. Çocukluğunun ilk yılları İskece'de geçti. bin dokuz yüz elli altı yılında dönemin Cumhurbaşkanı Celal Bayar adına verilen bir bursu kazanarak Türkiye'ye geldi ve İstanbul Erkek Lisesi'nde okula başladı. Daha sonra on sekiz yaşında Hürrem Erman'ın sahibi olduğu Erman Film Stüdyosu'nda kurgucu olarak işe başladı. Gören bin dokuz yüz altmış altıdan itibaren Yılmaz Güney ile çalışmaya başladı. Bu dönemden itibaren Güney ile birlikte senaryo denemelerine başladı ve uzun bir süre Güney'in asistanı olarak çalıştı. bin dokuz yüz yetmiş yılında Yılmaz Güney'in çevirdiği Canlı Hedef filminde yardımcı yönetmenlik yaptı. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında İbret, Kaçaklar, Vurguncular gibi Yılmaz Güney yapımı olan filmlerin yönetmenliğini üstlendi. Gören'in yönetmen olarak imza attığı ilk önemli film ise bin dokuz yüz yetmiş dört yılında senaryosunu Yılmaz Güney'in yazdığı Endişe filmi oldu. Bu film bin dokuz yüz yetmiş beş yılında on ikinci Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi film seçildi ve Gören'e en iyi yönetmen, Yılmaz Güney ise en iyi senaryo ödülünü getirdi. Daha sonraki yıllarda Gören Köprü bin dokuz yüz yetmiş beşte, Deprem bin dokuz yüz yetmiş altı ve Nehir bin dokuz yüz yetmiş yedi gibi filmler çekildi. bin dokuz yüz seksen bir yılında çekilen senaryosunu Yılmaz Güney'in hapishanede yazdığı ve Gören'in Güney ile birlikte onun direktifleri doğrultusunda yönettiği Yol filmi bin dokuz yüz seksen ikideki Cannes Film Festivali'nde en iyi film seçilip Altın Palmiye kazandı ve bu ödülü kazanan ilk Türk filmi oldu. Tarık Akan, Şerif Sezer, Halil Ergün, Necmettin Çobanoğlu, Meral Orhansoy gibi önemli oyuncularla çalıştı. Politik dram türündeki bu film anlatımı ve konusuyla halen Türk sinemasının en önemli filmlerinden biri olarak kabul edilmektedir. Gören Yol filminden sonra yeni çalışmalar yaptı. Sinema hayatının son döneminde Tomruk, Derman, Kurbağalar, Yılanların Öcü, Sen Türkülerini Söyle gibi önemli filmler çekti. bin dokuz yüz seksen sekizde çektiği Polizeyi ve bin dokuz yüz doksanda çektiği Abuk Subuk Bir film filminin başrolünde Kemal Sunal vardı. bin dokuz yüz doksan üç yılında çektiği Amerikalı filminden sonra bir daha film çekmeyeceğini açıkladı. Amerikalı filminden sonra sinemadan uzak kalsa da son dönemlerde Serseri Aşıklar iki bin üç yılında, Kırık Ayna iki bin iki ve iki bin üç yılları arasında ve Ah İstanbul iki bin altı yılında adlı dizilerde yönetti. iki bin sekiz yılında babasına ithaf ettiği İskece bin dokuz yüz elli beş adlı bir kısa film çekti. Gören iki bin on bir yılında çektiği Ay Büyürken Uyuya, Uyuyamam filmiyle uzun bir aradan sonra sinemaya dönmüştü. Bizler de kanalımız olarak ünlü yönetmenimiz Şerif Gören'e Allah'tan rahmet, sevenlerine, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.